Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Evet, yeni tur yeni heyecan. Bildiğiniz gibi arkadaşlar takım oyununda yenildik. Yani yapacak hiçbir şey yok. Takım bizi bitirdi. Teknik direktörün, Allah buna lan, hayır burada düşmeyeyim abi hacı. Teknik direktörün bizi yanlış yönlendirmesi vesilesiyle buraya gidin, ben buradan çıkayım. Yok yani. Ben işe gitmeyeceğim. Anladım. Anladım. Sağ mı sola mı? Sağ mı? Sağ yaptık. Ben burada gitmek hacı. Evet, sarı mı pembe mi? Sarı mı pembe mi? Allah, sarı mı pembe mi? Sarı mı pembe mi? Galiba. Dersin ki al mavi güzel. Sarıya. Bakalım sarıya, sarıya geldik. Pembe, pembeye yönlü pembe. Gibi. Allah Allah Allah, yapma kral, yapma ama orada olmaz ki o ya. Oraya kadar gelmişim ben artık. Ver gidiyor. Alfa. Versin alfa. Pembe. Pembe yine bizi bak bak pembeye bak. Uçtu hepsi. Uçtu uçtu. Oh. Oh. Orada bir şeyler oldu orada da, hadi bakalım. Sarıya mı gidiyoruz? Bak. Lan sarıya. Tamam. Geçiyoruz oğlum. Hadi oğlum. Hoppa, ne var ne yok. Hadi bakalım sen seni. Hadi bakalım. Bak yok. Gel bakalım nereye kaçayım? Nereye kaçıyorsun artık biz? Gel bakalım. Yok. Anam yanlışlıkla geçtim. <laughs> Kasandık, yanlışlıkla kasandık. beş saniye kala son kişiyi de aldık. Haydi bakalım, yeni tur yeni heyecan. Evet, yeni tur yeni heyecan. Next up is. Hadi çocuklar. Niye zıplamadım ki ben orada? Ne oluyor lan? Düşüp duruyoruz, saçmalama istersen ha. Güzel. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım, var bir hayalimiz. O abi siz ne yapıyorsunuz ya? Beni bir salın ya. Ananı satayım.
üç kişi bitirmiş bile. Abi ben oraya bastıkça at beni dayım. Sen de at abicim beni. Sen de at abicim beni. Ekmeğimizdeyiz. Hoppa. otuzuncu olarak girdik. Birçok hata yapmamıza rağmen girdik. Var ne yok. Ben gideyim mi ben? Evet arkadaşlar, gerçekten rekabet had safhada. Pek güzel uçtuk. Uçur abim. Süper uçtuk yine. Çok iyi. Abicim ya aç kapıyı, kapanma. Peki. Abi beni bir salın abi. İkinci tur arkadaşlar. Anam ne oldu lan, yumruk yedik. Kaç kişi geçmiş, kimse geçememiş daha. Hadi oğlum açıl susam açıl. Nereye açılıyor? Oo. Hayır. Anam tam ortaya denk geldi değil mi? At beni. Hoppa. Neredeyiz?
on dört kişi, son altı kişi kalmış. Tamam, on yedinci olarak Baboli girer. Evet ama çok hızlı girmiştik. İlk sırada gidiyorduk. on yedinci sırada girdik. Hatalar yaptık. Evet. Bu bölümün sözünü veremeyeceğim. İlk kez oynuyorum. Şu an ne olacağını bile bilmiyorum yani. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Ne oluyor lan? Ne ya, böyle mi bu oyun? İleri gitmeyeceğiz mi? Ne yapıyorsun lan? Bak beni. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Doğru durun. Ağzını burnunu kırarım ha. Bir şeyler geliyor böyle. Ha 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 geliyormuş, tamam. Bakayım. Ne oldu şimdi? Evet şimdi. Aha düştüm. Hadi be. Sokacağım ya.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.